Samsung Dex ile cep telefonumuzun menü, menüsünü e, bilgisayarımıza aktarmamız mümkün oluyor. Bunun için yapmamız gereken Samsung'un sitesinden Samsung Dex uygulamasını Windows bilgisayarımıza indirip kurmak olacaktır. Daha sonra cep telefonumuzdan Samsung Dex özelliğini çalıştırdığımız zaman bağlantı başarılı bir şekilde sağlanıyor. Aynı, aynı ağda olması gerekiyor cihazlarımızın. E, böylelikle kablosuz olarak görüntüyü veya menüyü direkt e, masaüstü bilgisayarımıza aktarmamız mümkün. Bunu e, yeni model Samsung T V'lerde de yapmamız mümkün.